Mini, Mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, Mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Güçlü Ömer.
Evet. Yapabilirim.
Hayatım, ben çöpleri çıkarıyorum.
Mutfaktakileri de unutma canım.
Aldım onları da.
Hayır, yapamıyorum. Onlara gerçeği nasıl söyleyeceğim?
Hı hı hı. La la la. La la la. Hı hı hı. La la la.
Abla, hani beraber resim yapacaktık?
Saçlarımı yapıyorum Mutlu. Bitireyim geleceğim.
Deminden beri saçlarınla uğraşıyorsun. Saçların zaten güzel abla. Bu kadar yeter. Hadi gel beraber boya yapalım.
Tamam Mutlu, az kaldı. Saçlarımı tarayıp geliyorum. Hı hı hı. La la la. Hı? Ha? Olamaz. Saçlarım.
Aa, eyvah! Fırçam!
Mutlu.
Abla!
Saçıma ne yaptın?
Abla, ben şey istemeden oldu.
Saçlarım mahvoldu.
<laughs> Bence böyle de güzel oldu abla. Yakıştı yani. Renkli renkli.
Bir de benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok abla, ben gerçekten...
Sana işim var, sonra resim yapalım dedim değil mi Mutlu? Sen ne yaptın?
Tamam, ben de beklerim dedim. Israr etmedim ki. Sessizce bir köşede duruyorum.
Niye kendi odanda yapmıyorsun resmini? Neden buradasın?
Ama senin yanında olmayı seviyorum abla. Ne yapayım?
Daha dikkatli olabilirdin. Saçımın haline bak.
Bu kadar büyütecek ne var? Anlamıyorum. Yıkayınca geçer sonuçta.
Bugün yıkamıştım zaten saçlarımı. Şimdi bir daha mı yıkayacağım?
Aslında boyalı da güzel ama sen beğenmiyorsun.
Beni hiç anlamıyorsun değil mi?
Sen de beni anlamıyorsun abla. Gel beraber resim yapalım diyorum. Geleceğim geleceğim diyorsun. İki saat saçınla uğraşıyorsun.
Çocuklar ne oluyor? Sesiniz aşağı kadar geliyor. Şapi de uyandı.
Bir şey olduğu yok anne. Neşe benimle oynamak istemiyor.
Hayır Mutlu. Sen beni üzmek için elinden geleni yapıyorsun.
Birbirinize karşı nazik olsanız daha iyi olmaz mı?
Hıh, ben ondan büyüğüm ya. O yüzden hep anlayışlı olmamı bekliyor. Mutlu hata yapabilir ama Neşe anlayışla karşılar. Her zaman anlayışlı olamam ki. Hii, olamaz. Ah Mutlu, ah.
Merhaba Mutlu.
Merhaba Mini. Merhaba Mani.
Üzgün görünüyorsun. Bir derdin mi var?
Evet, ablamla biraz tartıştık. Yanlışlıkla tarağına boya değdirmişim. Saçı boya olunca çok kızdı.
Neşe saçlarını çok sever biliyorsun. Bu yüzden üzülmesi çok normal.
Haklısın. Ablam saçlarını taramayı, süslemeyi çok seviyor. Bu yüzden çok üzüldü. Peki ne yapacağım şimdi?
Siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Bence Neşe'ye bunu hatırlatmalısın.
Bence de Neşe'ye onu ne kadar çok sevdiğini göstermelisin.
Evet, haklısınız. Ablama hemen bir özür kartı hazırlayacağım. Bir de onu ne kadar çok sevdiğimi yazacağım. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Rica ederiz Mutlu. Görüşürüz.
Hemen kartlarımı hazırlamalıyım.
Evet, bunu yapabilirim. Ha? Ah, Neşe arıyor. Neşe, merhaba.
Merhaba Güçlü. Bugün seninle görüşebilir miyiz?
Ee, tabii Neşe.
Bizim bahçede bekliyorum öyleyse. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne yapacağım şimdi?
Anne, ben bahçedeyim. Güçlü geliyor.
Geliyor. Yapacak bir şey yok. Güçlü olma zamanı.
Güçlü, ne kadar hızlısın. Hemen gelmişsin.
<laughs> Buralardaydım aslında.
Ablam ona hazırladığım kartı görünce eminim çok beğenecek. Ay, Yumak.
Oo!
Neyin var Neşe?
Aslında bir şeyim yok. Mutlu'yla tartıştık biraz.
A- ama neden? Ne oldu ki?
Odamda saçımı tarıyordum. Mutlu beraber resim yapalım dedi. Ben de dedim ki... Kim arıyor Güçlü? Bakmayacak mısın? Belki acil bir şeydir.
A, yok, acil bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama ben bir görüşsem iyi olur. Mutlu?
Ömer abi, hemen görüşmemiz lazım. Çok acil.
Ne oldu Mutlu?
Bize gelmelisin.
Tamam, birazdan gelirim. Evet, nerede kalmıştık?
Mutlu'yu anlatıyordum.
Aa evet, Mutlu. Neşe, benim bir yere kadar gidip gelmem gerekiyor da beni biraz beklesen olur mu?
Olur tabii Güçlü, ben buradayım.
Ne oldu Mutlu? Acil bir şey mi var?
Ömer abi gel gel içeri gir. Neler oldu bir bilsen. Hiç sorma. Dur ben anlatayım. Bu sabah ablamla biraz tartışmıştık. Yanlışlıkla tarağına boya sürmüştüm.
Ee?
Özür dilemek için kart yapmıştım. Onun masasına koyarken de...
Neşe'nin tarağını kırmışsın.
Evet Ömer abi, yanlışlıkla oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Üstelik...
Üstelik?
Tarağı tamir etmek için yapıştırıcıyı almak istemiştim.
Ee, evet.
Yanlışlıkla tenis raketini kırdım.
Ee, yok artık.
Ablama tüm bu olanları anlatmam için bana yardım eder misin? Birlikte ona bir şarkı söylesek, ha?
Ee, benim biraz düşünmem lazım Mutlu. Ben birazdan gelirim.
Güçlü, gelmeyince merak ettim.
Küçük bir işim çıkmıştı da. E, Mutlu diyordun sen.
Evet, Mutlu bazen beni çok üzüyor. Ben ondan büyüğüm diye hep onu anlayışla karşılamamı bekliyor.
Bazen anlayışlı olmak iyi olur aslında.
Evet ama her şeyde anlayış gösteremem ki.
Tabii o da sana karşı anlayışlı olmalı.
Evet, ben de çocuğum sonuçta.
Evet, Neşe haklısın. Sen de çocuksun, o da çocuk. Bu yüzden bence ikiniz de biraz anlayışlı olmalısınız.
Evet ama her zaman olamıyorum. Tarağıma boya bulaştırınca dayanamadım. Ona çok kızdım. Çok üzülmüş olmalı.
Eminim o da çok üzülmüştür. Şimdi nasıl yaparım da ablamın gönlünü alırım diye düşünüyordur. Neşe, aslında ben de sana bir şey söylemek istiyordum.
Öyle mi? Neyle ilgili? Benle ilgili...
Aa, Güçlü abi, sen de mi buradaydın?
Merhaba Mutlu.
Merhaba. Şey, Ömer abiyi gördünüz mü? Az önce bizdeydi de.
Mutlu, ben bugün seni istemeden üzdüm.
Ben şey, özür dilerim.
Canım ablam benim. Ben de senden özür dilemek istiyordum. Sana özür kartı bile hazırlamıştım.
Mutlu, çok tatlısın.
Kartı odana masaya bırakırken bir şey oldu.
Ne oldu?
Yanlışlıkla elim masaya çarptı. Tarağın yere düştü. Şey, kırıldı.
Tarağım kırıldı mı?
Tamir etmek istedim.
Oh, tamir ettin yani.
Yok, edemedim. Yapıştırıcıyı alırken tenis raketini düşürdüm.
Ra- ra- raketim bir şey oldu mu?
O da kırıldı.
Mutlu!
Abla istemeden oldu.
Ya işte istemeden olmuş.
Hep istemeden oluyor zaten.
Kim isteyerek bir şeyleri kırar ki?
Daha dikkatli olamaz mısın?
Abla biliyorum. Raketle tarak da senin için çok kıymetli ama inan istemeden oldu.
Aslında ben de size bir şey söylemek istiyordum bugün.
Yeter artık Mutlu. Her şeyi kırıp dökmenden bıktım.
Ben de sürekli bana kızıp durmandan bıktım.
Şey, çocuklar, beni dinleyebilir misiniz?
Durduk yere kızmıyorum ki.
Ben de durduk yere kırmıyorum ki.
Neşe, Mutlu.
Öyle mi? Nasıl kırıyorsun peki?
Ben Ömer'im.
Ha? Ne dedin sen?
Ben Ömer'im, Ömer. İşte böyle.
Ömer abi?
Ama bu nasıl?
Şapalatlar kim olduğumu öğrenip beni rahatsız etmesinler diye kim olduğumu gizliyordum. Ama artık onlarla barış yaptığımız için buna gerek kalmadı.
Güçlü aslında Ömer'miş. Demek bu yüzden ortadan kaybolup duruyordun.
Hmm, şimdi anladım.
Bugün size söylemeye çalıştım ama bir türlü fırsat bulamadım. Birbirinizle öyle didişiyordunuz ki. Neyse sonunda söyledim. Oh be, rahatladım.
Evet, ben bir anda çok kızdım. Tarağa geçtim. Raketim bile kırılmış.
Biliyorum, çok üzücü. Ama gerçekten istemeden olmuş. Beni aradı Mutlu. Senin gönlünü almak için bir yol arıyordu.
Özür dilerim abla. Söz veriyorum raketini tamir edeceğim.
Tamam tamam. Senden kıymetli değil Mutlu. Birlikte tamir ederiz.
Canım ablam.
Ben de güçlü arkadaşınız olarak size yardım edeceğim.
<laughs>
<laughs>